on üçüncü yüzyılda Bozkır'dan kopup gelen bir fırtına bildiğimiz dünyanın temellerini kökünden sarstı. İşte bu fırtına Moğol istilasıydı. Bu analizimizde Moğol istilalarının İslam dünyası üzerindeki etkilerine bakacağız. Ama bunu sadece bir yıkım hikayesi olarak değil, aynı zamanda hiç beklenmedik bir dönüşümün ve hatta bir yeniden doğuşun süreci olarak ele alacağız.
O dönemin en önemli tarihçilerinden Cuzcani'nin bu sözleri yaşanan şoku ve dehşeti herhalde daha iyi anlatamazdı. Düşünsenize, Moğollar toprakları kasıp kavururken pek çok insan için bu kelimenin tam anlamıyla kıyametin gelişiydi. Yüzyıllardır tıkır tıkır işleyen düzen gözlerinin önünde paramparça oluyordu. Peki bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Önce istilanın o yıkıcı gücüne bakacağız. Sonra Moğolların bu enkazdan nasıl bir imparatorluk kurduğunu göreceğiz. Ardından fatihlerin nasıl olup da fethettikleri halkın dinini benimsediğini, ortaya çıkan o yepyeni kültürel sentezi ve son olarak da bu devasa olayın günümüze kadar uzanan kalıcı mirasını inceleyeceğiz.
Ve ilk durağımız istilaların en acımasız, en sarsıcı dönemi. Cengiz Han ve onun ardından gelen komutanların orduları İslam medeniyetinin kalbine nasıl da korkunç bir darbe indirmiş, şimdi buna odaklanacağız.
Moğolların ilerleyiş hızı gerçekten de baş döndürücü. Şöyle bir düşünün, milattan sonra bin iki yüz altıda daha yeni birleşmiş bir kabile gücü ama sadece yarım asır gibi kısacık bir sürede İslam dünyasının siyasi de dini merkezlerini yerle bir eden dev bir süper güce dönüşüyorlar. O dönemde yaşayanlar için bu hız, bu etkinlik kesinlikle akıl almaz bir durumdu. İşte bu, belki de yapılan ilk ve en ölümcül yanılgılardan biriydi. Başta herkes bu akınları daha önceki göçebe saldırıları gibi basit bir yağma hareketi sandı. Ancak çok geçmeden anlaşıldı ki Moğolların hedefi sadece ganimet toplamak falan değil, bütün dünyayı fethetmekti.
Ve işte bütün hikayenin kilit sorusu da bu. Mesele sadece ne olduğu değil, nasıl olduğu. Bu sorunun cevabı bizi Moğol askeri dehasının ve o inanılmaz stratejik başarısının ardındaki nedenlere götürüyor. Çünkü yıkımın hemen ardından daha önce eşi benzeri görülmemiş bir imparatorluk inşa etme sanatı yatıyordu.
Şimdi odağımızı yıkımdan alıp yönetime çeviriyoruz. Çünkü bir yeri fethetmek başka bir şey, orayı yönetmek bambaşka bir şeydir. Peki Moğollar bu devasa toprakları ve yerleşik halkları nasıl kontrol altında tutabildi?
İşte tam da bu noktada Moğolların o meşhur pragmatizmi, yani pratik zekası devreye giriyor. Sadece kılıç gücüyle bir imparatorluğun ayakta kalamayacağını çok iyi biliyorlardı. Bu yüzden fethettikleri topraklarda şaşırtıcı derecede karmaşık ve etkili bir idari sistem kurdular.
Moğolların yönetimdeki dehası aslında kullandıkları araçların çeşitliliğinde gizli. Bir yandan yerel prensleri birer kukla lider gibi yerlerinde bırakarak dolaylı bir kontrol sağlıyorlar. Diğer yandansa Tamma adı verilen kalıcı garnizonlarla en stratejik noktaları sıkıca ellerinde tutuyorlardı. Yani bu ikili sistem onlara hem esneklik veriyor hem de gerektiğinde acımasız bir güç kullanma imkanı tanıyan demir bir yumrukla yönetimi mümkün kılıyordu.
Moğolların Orta Doğu'yu fethinden doğan en önemli siyasi yapı hiç şüphesiz İlhanlı Devleti'ydi. Bu devlet bölgenin kaderini tam bir asır boyunca şekillendirecek ve en sonunda da Moğol İslam sentezinin beşiği haline gelecekti. Ama belki de en sarsıcı değişim sosyal ve hukuki alanda yaşandı. Düşünün, yüzyıllardır devam eden, Müslümanların hakimiyetine dayalı ve şeriatla yönetilen o koca düzen, yerini Moğol yasasının gölgesinde bütün dinlerin teoride eşit sayıldığı bir yapıya bıraktı. Cizye vergisinin kaldırılması bu devrimin en somut sembolüydü ve yerleşik toplum için adeta bir şok etkisi yarattı. Ve işte hikayenin en şaşırtıcı, en önemli dönüm noktasına geldik. Yıkan, yakan, düzeni altüst eden o fatihler, zamanla fethettikleri halkın dinini yani İslam'ı benimsediler. Bu, kılıcın değil, kültürün ve inancın beklenmedik zaferiydi.
Bu iki sistem arasındaki temel çatışmayı anlamak çok ama çok önemli. Bir tarafta Moğolların ata geleneği olan yasa var. Mesela yasa, hayvanların İslami usullere göre kesilmesini veya akan suda abdest alınmasını yasaklıyordu. Dini bir hiyerarşiyi reddedip bütün inançları Kağan'ın otoritesi altında eşit görüyordu. Diğer taraftaysa şeriat var. Gördüğünüz gibi bu iki dünya görüşü birbiriyle taban tabana zıttı.
İşte milyon dolarlık soru bu. Fatihleri kendi kadim geleneklerini bir kenara bırakıp fethettikleri halkın inancını benimsemeye iten şey neydi? Cevap tek bir nedene indirgenemeyecek kadar karmaşık ve çok katmanlı. Bu din değiştirmelerin arkasında tek bir sebep yoktu. Aksine siyasetin, pragmatizmin ve kişisel inancın karmaşık bir birleşimi vardı. Mesela Altın Ordu Hanı Berke için İslam'ı seçmek İlhanlı kuzenlerine karşı Memlüklerle kurulacak güçlü bir siyasi ittifak anlamına geliyordu. Başkaları içinse ezici çoğunluğu Müslüman olan bir halkı yönetmenin en pratik, en akıllıca yoluydu.
Fatihlerin İslam'ı kabul etmesiyle birlikte Moğol idari yapısıyla Fars İslam kültürü arasında daha önce hiç görülmemiş bir kaynaşma yaşandı. Bu bölümde bu sentezin nasıl yepyeni ve capcanlı bir medeniyet yarattığını inceleyeceğiz.
Gazan Ağa'nın hükümdarlığı bu sentezin en parlak örneği diyebiliriz. Onun din değiştirmesi sadece kişisel bir tercih değildi. Bu aynı zamanda yeni bir devlet ideolojisinin de başlangıcıydı. Yaptığı reformlar ve sanata olan büyük desteğiyle İlhanlı Devleti'ni tam anlamıyla bir Moğol İslam İmparatorluğu'na dönüştürdü. Ve işte bu, yeni dönemin entelektüel canlılığını harika bir şekilde özetliyor. Moğol hükümdarları bir zamanlar yıktıkları medeniyetin bilimsel ve kültürel kurumlarını artık kendileri finanse ediyorlardı. Mesela Mera Gözlemevi, farklı coğrafyalardan bilim insanlarını bir araya getiren çağının en önemli bilim merkezlerinden biri haline geldi.
Evet, son bölüme geldik. Şimdi Moğol döneminin İslam dünyası ve ötesindeki uzun vadeli, karmaşık ve çoğu zaman çelişkili mirasını hep birlikte özetleyelim.
Mirasın çok yönlülüğü apaçık ortada. Evet, çok büyük bir yıkım yaşandı, bu bir gerçek. Ama aynı zamanda eski siyasi düzenin yıkılması yenisine yer açtı. Pax Mongolica yani Moğol barışı sayesinde Çin'den Avrupa'ya uzanan güvenli ticaret yolları kuruldu. Ve işin en ilginç yanı fatihlerin İslam'ı benimsemesi, İslam'ın daha önce hiç ulaşamadığı yerlere yayılmasına neden oldu.
Sonuç olarak Moğol istilası bir madalyonun iki yüzü gibi. Bir yanda eşi benzeri görülmemiş bir yıkım, diğer yanda ise İslam dünyasını ve hatta küresel dengeyi kalıcı olarak değiştiren sancılı bir yeniden doğuş var. Belki de bu bir son değil, modern dünyanın şekillenmesindeki en önemli başlangıçlardan biriydi. Ne dersiniz?
Bu konuyu bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkürler. Sizin konu hakkındaki düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yaparak görüşlerinizi paylaşmayı ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.